Mite alerjisinin tespitinde en önemli adım hastalığın belirtilerini iyi tanımlamaktır. Özellikle ailesinde alerjik hastalık olan çocuklarda ve bebeklerde sık tekrarlayan öksürük, hırıltı ve nefes sıkışması gibi astım belirtileri varsa, peşpeşe hapşırık, burun kaşıntısı, burun akıntısı, burun tıkanması, burun kanaması, sinüzit, sık orta kulak iltihabı, damakta kaşıntı gibi alerjik nezle belirtileri varsa ve bu belirtiler yıl boyu görülüyor veya evde temizlik yapıldığında artıyorsa mite alerjisinden şüphelenmek gerekir. Bu gibi belirtilerin sık görüldüğü kişiler tıbbi teşhis için alerji testi yaptırmalı ve bu testin içinde mutlaka mite alerjenleri bulunmalıdır. Uygulama sonunda cildin verdiği reaksiyon test sonucunu belirler. Bu sonuca göre çocukların mite'lara karşı alerjik olup olmadığı çocuk alerji doktoru tarafından, on sekiz yaşından büyüklerde ise alerji uzmanlarınca anlaşılabilir. Mite alerjisi belirtisi olan çocuklarda bu testin genellikle bir yaşından sonra yapılması tavsiye edilmektedir.